Hepinize merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir Pubg Mobile videosuna hoş geldiniz ama bu sefer sizlerle birlikte Pubg Mobile Beta oynuyoruz. Nedir bu Pubg Mobile Beta işte? Pubg Mobile'e gelecek harita Nusa haritası. Pubg Mobile ile bu harita gelecek. Nusa haritası, haritayı şöyle göstereyim. Küçük bir harita, bir, bir kilometre boyu var. Pubg Mobile'de bu harita gelecek. Küçük bir harita, hızlı bir maç atılacak. yirmi dokuz kişi ile başlıyor. Aslında otuz kişi, otuz iki kişi olması lazım mevcudunda da. Ee, yani yirmi dokuz kişiyle başlıyoruz. Ee, arkadaşlar şunu da söyleyeyim, kanala like atıp abone olmayı unutmayınız. Pubg Mobile Beta ilk defa oynuyoruz. Ben de video çekmeden önce iki kere oynadım. Bir, e, bir Nusa haritasını oynamıştım. Yeni silah ve A T V geldi oyuna. Bir de Erangel. Erangel'a da gerçekten çok güzel bir mod gelmiş. Cadılar Bayramı'na özel olabilir çünkü bal kabakları vardı. E, bu haritaya da pompalı gelmiş, aynı D B S gibi. Ama D B S'ten farklı. Onu da eğer bulursam göstereceğim sizlere. Bir daha göstereyim şöyle bir harita. Pubg Mobile ne zaman geleceğini, tarihini bilmiyorum. Ama ben de yükledim. Dedim takipçilerime bunun videosunu yapayım dedim. Gerçekten güzel harita. Yani Pubg Mobile'e geldiğimizde eğer betanız yoksa görebilirsiniz zaten. Yeni silah buldum sandım. Mesela şeyler var arkadaşlar. Yanan, yanan ok var oyunda. Evet. Yanan ok var. Ok böyle yanıyor. Siz onu atıyorsunuz. Evin çatısı mesela yanıyor, böyle ev yanıyor. Böyle kü-, kül halinde oluyor. Eğer o oku da bulursam gösteririm. Ama gerçekten bu gelecek harita çok ama çok güzel bir harita. Yani ben şahsen beğendim. Siz de fikirlerinizi yorumlara yazarsanız sevinirim. M yirmi dört çıktı lan. Hmm.
Aha buldum. Vallahi buldum. İşte. Ben attım. Adam öldü. Aa, arkadaşlar yeni arbaleti buldum. Ama şey, bunun oku yanıyor. Onu, onu e, bu ok yanıyor. Tamam, ben niye atıyorum bunu? O yanan oku bulmam bulmamız gerekiyor. Aa dur dur. Evet arkadaşlar. Bakın bu evler yanacak. Ateşli ok olacak işte. E, okun ucunda ateş olacak. Onu açacağız ve bu çatılar, evler yanacak ve kül olacak. Lan nereye gidiyorsun? Botçuk. Aa bir tane daha buldum lan. Oyunda bu arada hep bot var. Beta olduğu için. Bir de ben Amerika serverında oynuyorum. Avrupa yok. Güney Amerika. Ve bakın şöyle de göstereyim. Asya var. İşte A T V, yeni A T V. Bakın arkadaşlar. Oğlum şarjör değişti lan. Avrupa şey olmadığı için oyunda M S var. Arkadaş. Aha. Lan.
I eliminated a team.
Şun.
Oo, üç seviye kaskı tek attım lan. Lan. Ya o yanan oku merak ediyorum ya. Bakın arkadaşlar. Ok var. A T V'yi sürelim ya, değil mi? A T V'yi sürelim. A T V'de bir bakıma göstereyim size ama ilk önce bir yukarı çıkalım. Bunun en üst katı işte, bakın böyle. Aa, drop düşmüş. Şansımıza drop düşmüş. A M R çıktı. Arkadaşlar A M R'de biliyorsunuz zaten oyundaki en güçlü silah. En güçlü birinci silah A M R. Yani A M R ile ilgili video da yapıldı. Arabaların içinden geçiyor mermi, gidiyor adamı vuruyor. Bakın size şeyi de göstereyim. Bakın şöyle şeyler var. Kenar kesici. Bakın böyle şeyler de var. Bunlarla de biliyorsunuz işte. Böyle aşağı ama güzel olmuş bu ya. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Erangel da gelecek. Ee, Erangel'da büyük ihtimalle yarın atarım. Çok güçlü silah ya A M R. Ama bu arbaletle de oynanır. Bu arbaletle oynanır. Adamı. Size, size şeyi göstermek istiyorum, A T V'yi. Bakın. Şöyle göstereyim A T V'yi. Bu modla birlikte A T V de gelecek ama sadece bu moda özel.
I eliminated a team.
Gerçekten güzel. Arkadaşlar arkadaşlar. Adam var. O yanan oku nereden bulacağız ya? Onu hmm, bilmiyorum ama. Bak.
I eliminated a team.
Abi kafayı tek atıyor bu silah ya, manyak. En güçlü diğer ikinci silah olabilir mesela bu arbalet. Hele bunun bir de yanan versiyonu olacağı için. Şunu basalım ya. Bir kişi kaldı bu arada. O da burada. Arbaletle kapanışı yaptık şöyle bir şekilde.
I eliminated a team.
Arkadaşlar gerçekten güzel bir harita. Yani sizin de yorumlarınızı bekliyorum lütfen. Yorum yapınız. Tam da şöyle yanlara doğru. Oklu bir tane. Büyük havaları. Arkadaşlar kanala, kanala like atıp abone olmayı unutmayınız. İşte dediğim gibi e, bu modu nasıl buldunuz? Yorumlara yazınız. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.